Merhaba hanımlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hadi bugün gelin açma yapalım hanımlar hep beraber. Kanalıma abone olursanız, güzel yorumlar yazarsanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Ilık süt olacak, soğuk olmayacak. Her şey ılık olacak hanımlar. 2 bardak ben koydum. 3. bardağı da koyuyorum. Ondan sonra 2 yemek kaşığı şeker, toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 3 tane yumurta, 2 tane sarısını üstü için ayırdım. Bir sarısıyla aklarını da iç için ayırdım. Şimdi bu süt, şeker, tuz biraz karıştırıyorum. Ondan sonra bir çay bardağı zeytinyağı, ayçiçek yağı ekledim. Bir de yumurtayı da ekliyorum. Bir paket instant maya kullanıyorum. Alabildiği kadar da un ekleyeceğim. Hamur böyle yumuşak olacak. Çok yumuşak değil ama sert de değil. Poğaça hamurundan daha yumuşak bir hamur olacak. Kanalıma abone olursanız, güzel de yorumlar yazarsanız mutlu olurum. Alabildiği kadar şimdi onu ilave edeceğim. Ben onu yavaş yavaş ilave ediyorum. Biz ailecek çok seviyoruz ev açmasını. Çocuklar hele bayılıyorlar. Özellikle benim eşim çok sever. Hanım diyor, senin açma gibi daha hiçbir açma yemedim diyor. Çok lezzetli ve güzel oluyor diyor, yumuşacık. Siz de yapın çocuklarınıza, eşlerinize. Ben hamurumu yavaş yavaş toparlıyorum. Şöyle ele yapışacak bir hamur olacak. Açma hamuru. Bakın şöyle ele yapışıyor. Biraz dinlensin. Ondan sonra yapacağım. Evet, 1 saat mayaladım. Bakalım mayalanmış mı? Evet, çok güzel mayalanmış. Hemen bunu alıyorum. Biraz havasını alalım. İstediğimiz hamur böyle olacak. Böyle ele yapışacak bir hamur olacak.
Şöyle tezgaha biraz yağ döktüm. Şöyle hamurumu ikiye böleceğim. Bir tepsi çoko kremli yapacağım. Bir tepsi de peynirli yapacağım. Yarısını aldım. Şöyle dinlensin orada biraz daha. Ondan sonra şöyle gelişi güzel böyle ellerimle açacağım. Şöyle açtım. Ondan sonra böyle tereyağı süreceğim. Market tereyağısı. Böyle her tarafına şöyle şöyle süreceğim. Sana yağımı da önceden çıkarmıştım yumuşasın diye. Şöyle her tarafa şöyle süreceğim. Her tarafına sana yağ sürdüm. Şöyle katlıyorum. Bunu da bu tarafa şöyle katlıyorum. Şu tarafı şöyle gelecek şekilde şöyle biraz daha şuraya da bir sana yağ sürüyorum. Emin olun çok güzel oluyor. Ondan sonra şöyle tekrar buraya tereyağı sana yağ sürüyorum. Ondan sonra şöyle katlayıp bir 5-10 dakika dinlendiriyorum. Ondan sonra açacağım tekrar. 10 dakika dinlendirdim. Şimdi şöyle yavaş bastırarak şöyle elimle açıyorum.
Şu kadar bir kocaman açtım. Şimdi içine çoko krem süreceğim. Şu şekilde her tarafına çoko krem süreceğim. Şöyle gelişi güzel her tarafına çoko krem sürdüm. Ondan sonra şu şekilde katlayacağım. Çok az biraz da açacağım tekrar. Şöyle şöyle. <clears throat> Bakın hamurum çok yumuşak. Hamur yumuşak olacak kesinlikle. Ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel oluyor. Bu şekilde tekrar açtım. Şimdi bunlar küçük bezeleri keseceğim. Böleceğim. Şöyle. Hepsini kestim. Şimdi hepsini tek tek bu şekilde çevireceğim biraz. Şöyle hamurum çok yumuşak olmuş, güzel olmuş. Hanımlar şu şekilde. Ondan sonra şöyle bir geçireceğim birbirine. Şöyle alıp tepsiye koyuyorum. Şöyle hepsini bu şekilde yapacağım. Hepsini bu şekilde yaptım. Şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğim. Çok az yumurta sarısı. Benim oğlum yumurta sarısı fazla sevmiyor. Birazcık az süreceğim. Yumurta sarısını da sürdüm. Şimdi fırına atacağım hanımlar. İlk tepsiyi fırına attım. Şimdi sıra ikinci tepsiye geldi. İkinci tepsiyi de aynı şekilde açıyorum. Peynirli yapacağım diyordum ama sade yapacağım bunu da. İlkini çok kremli yaptım. Bunu da sade yapacağım. Yine aynı şekilde sana böyle süreceğim. Her tarafına sana sürdüm. Ortaya kadar şöyle katlıyorum. Aynı şekilde bunu da ilk tepsiyi çok kremli yapmıştım. Bunu da sade yapacağım. Peynirli yapmaktan vazgeçtim.
Aynı şekilde süreceğim her tarafına. Ondan sonra şöyle katlayacağım. Şunu da böyle bir 10 dakikada bu şekilde dinlendireceğim. Üstünü kapatıp 10 dakika bu şekilde dinlendireceğim. 10 dakika dinlendirdim. Bunu da açacağım şimdi böyle böyle. Hepsini bu şekilde çeviriyorum. Şöyle bu ucunu bu uçtan şöyle çeviriyorum. Sonra bu şekilde, şu şekilde, şu şekilde tepsiye koyuyorum. <clears throat> Bakın şu şekilde hepsini yapacağım. Bunları da yaptım. Bunlar sade olanlar. Bunlar da yumurta sarısı süreyim üstüne. İlk tepsim pişene kadar bunları da yaptım. Bir 5 dakikada böyle tepside dinlendireceğim. Bunu da fırına atacağım. Evet hanımlar, açmalar pişti. Şöyle göstereyim size ben. Bazıları çok okremli, bazıları da sade yaptım. Şöyle bakın, bu çok okremli. Şöyle bakın, çok güzel olmuş. Bakın. Şöyle. Şöyle bakın. Yumuşacık. Şöyle bakın, çok hoş olmuş. Bir tane de şöyle bir göstereyim. Bakın. Çok güzel olmuş. Tel tel. Kanalıma abone olursanız, güzel yorumlar yazarsanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun.